Herkese merhaba. Bugün annemle annemin taş fırın ocağında lahmacun yapacağız. Gerekli olan malzemeler.
Evet. Bir buçuk kilo un, bir maya, bir yemek kaşığı tuz, bir bardak ılık süt, iki bardak ılık su. Yoğurmaya başlıyoruz. Evet, çok güzel bir hamur oldu. Bu şekilde olması lazım kıvamı. Şimdi kabarmasını bekleyeceğiz.
Hamurumuz dinlenirken biz kıymalı iç harcımızı hazırlayalım. Gerekli olan malzemeler yeşil biber, kırmızı biber, soğan, salça, biz, biz domates ve biber kullandık. Kuru maydanoz,
Yeşil lazım ama evde yoktu.
kırmızı toz biber ve isteğe göre pul biber.
Hı hı.
Salçasını koyalım şimdi. Toz biber, maydanoz ve tuz. Yağ. Bir kilo kıymamız vardı. İç harcını da içine koyduk. Şimdi karıştırıyoruz. Biraz daha yağ koyuyoruz. Şimdi tamamdır.
Hamurumuz kabardı.
Evet, yirmi dakikada kabardı hamurumuz. Küçük bezeler yapıyoruz şimdi. Şimdi açıyoruz.
Kıymamızı sürüyoruz. Bol olsun.
Taş fırınımızı önceden ısıtmıştık.
Evet, bu da hazır.
Açalım mı?
Oh oh. Önce şunu şey alayım.
Neredeyse yanıyormuş. Ve aynı işlemi hepsinde uyguluyoruz. Ve son lahmacunlarımızı yapıyoruz. Ondan sonra sofraya hepsi hazır. Ve soframız hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.